Şimdi Paris sokaklarında dolaşıyoruz. Nasıl oldu? Aa, Eyfel Kulesi'nin civarındayken oradan e, otobüse bindik grup halinde. Daha doğrusu binmeye çalışıyorduk.
Kalabalık.
Biz, biz sona kaldık, binemedik. Ee, herkes bindi. Sonra şoför kapıyı kapattı.
Tam birbirine.
Biz dışarı <laughs> tam binecekken dışarıda kaldık, binemedik. Gruptan ayrıldık. Sadece ikimiz. Oh, oradan e, metroya
Önce otobüs.
metroya binmeye çalıştık, binemedik. Metrolar kapanmış. Ee, oradan Cezayirli bir kardeşi bulduk.
Önce otobüse bindik.
Ha, önce otobüse bindik tabii.
<laughs> Otobüste karşı.
Otobüse bindik. Otobüste karşımıza çıktı. Biz konuş, şoförle konuşmaya, derdimizi anlatmaya çalışırken oh, biraz yardımcı olmaya çalıştı. Otobüsten indik. Sonra tramvaya bindik. Tramvaydan da biraz önce indik. Ee, şimdi de yürüyerek oteli bulmaya çalışıyoruz.
sekiz dakikamız var.
sekiz dakika yürüdüğümüz takdirde eğer e, navigasyon bizi <laughs> yanlış bir yere götürmüyorsa <laughs> sekiz dakika sonra otelimize varacağız. Böyle de bir anı olmuş oldu. Şimdi yürüyoruz. Bakalım oteli bulabilecek miyiz? Cezayirli arkadaşın da zaten İngilizce yarım yamalaktı. Bizdeki de yarım yamalak. <laughs> Ne, ne dediğini de doğru düzgün anlamadık ama e, otele yakın, en azından bir kilometre civarında yakın bir yerde inmeyi başardık tramvaydan. Önce otobüs aktarmalı, sonra tramvay.
Evet, sonra tabanla.
Tramvaydan indik, şimdi de tabanvayla devam ediyoruz.
Doğru söylüyorsun şu an buralarda.
Bakalım bulabilecek miyiz? Böylece Paris sokaklarında dolaşmadık da demeyiz ya. Bakalım bulabilecek miyiz? Arıyoruz.
Böyle şey yapayım.
Paris sokaklarından selam. Bugün serbest günümüzdü. <clears throat> Ee, belli bir süremiz vardı. Biz de nereye gidebiliriz diye biraz araştırma yaptık. Ve Paris'in yeraltı e, mezarlığı gibi bir yer varmış. Oraya gitmeye çalıştık. Daha doğrusu Paris'teki, Paris'in etrafında ne kadar mezarlık varsa oradaki iskeletler, kemikler toplanmış ve yer altında bir yere hepsi biriktirilmiş. İçerisi iki kilometre civarındaymış. Biz de buraya <laughs> girmeye niyetlendik ama başaramadık.
Çünkü önünde belki beş yüz altı yüz metre var mıdır sıra?
Hı hı.
İkişerli, üçerli yan yana insanlardan oluşan belki beş yüz altı yüz metrelik bir kilometreye yakın sıra var. Minimum üç saat beklemek gerekiyormuş. Belki daha da fazla. Öyle olunca oraya giremedik. Ama en azından yol üstünde Lüksemburg Bahçesi diye bir yer varmış. Oraya girdik. Orayı gezdik. Ondan sonra baktık şeye giremiyoruz. Mezarlığa. Bu arada böyle grafitilerin falan olduğu da bir yerden geçiyoruz ha. Tesadüfen. Ne diyorduk? Ha, alışveriş yaptık. Birer muz aldık. Ondan sonra cebimizde bir dünya bozuk para vardı. Onları da bütünlettim. Parisli, Parisli adam, Fransız adama para bütünletmeyi anlattım. Anladı o da. Cebimizdeki on sentleri verdik. on tane on senti bir euro yaptık. Para bütünlettik yani. Demek ki buralarda da varmış. Öyle şeyler. Devam ediyoruz Paris sokaklarında. Şimdi Sen Nehri kenarında bir yerde buluşacağız. Oraya doğru gidiyoruz bakalım. Var mı söyleyeceğim bir şey?
Yok. Bu arada dün sağ salim otele döndük.
Tamam. <laughs> Evet, dün kaybolmuştuk. Yani kaybolma demeyelim de. Ne oldu? Gruptan ayrıldık.
Ayrı.
Ee, anlattım onu ya, anlatmadım.
Anlattım.
Anlattım mı?
Hı hı.
<laughs> Doğru, anlatmıştım. Sağ salim döndük yani. Hala devam ediyoruz Paris'te. Şimdilik bu kadar. Şimdi Sacré-Cœur ee, Bazilikası'ndayız, evet. Sacré-Cœur Bazilikası. Bazilika artık katedralin de üstünde bir dini yapı. Sanırım şuradan mum, mum alıyorlar. E, otomat, otomata bağlamışlar. Ya da belki de şey de olabilir, bağış. Bağış da olabilir. iki euro. Zannedersem bağış. Bunlar da bu vakıf işleri, bağış işlerinin çok gelişmiş olduğunu önceden öğrenmiştik. Notre Dame yandıktan sonra iki milyar dolar para toplanmış. Daha yanalı bir buçuk ay oldu. Bir buçuk ayda iki milyar dolar para toplanmış. İnanılmaz.
Şurada mumlar var. Mum, mum yakıp koyuyorlar. Bir mum on euro. Tabii her şeyi ticarete de dökmüşler aynı zamanda yani. Böyle ayrı ayrı yerler var ama artık hangisi ne biz anlamıyoruz, bilmiyoruz. Böyle odacık odacık gibi sanki bir şeyler yapmışlar. Her birinin önünde mumlar var. Mumları alıyorsunuz. Hem şeye bağış yapmış oluyorsunuz. Hem de işte artık onlara göre ibadet gibi bir şey oluyor artık. Şimdi biz şu anda tam etrafından dolanıyoruz aslında. Şu an sağ tarafımda esas şu insanlar oturmuşlar. Esas haşmeti burada. Oraya nereden giriliyor onu çözemedim bir türlü. Kapalı çünkü. Girişler hep kapalı. Bazıları girmiş oturmuşlar. Ama nereden çözemedim. Birazdan çözebilirsek içeriye geçip otururuz biz de. <clears throat> Hep kapalı. Mumlar iki euro. Şurada küçük küçük mumlar var. iki euro. Yok, girişler hep kapalı. Nereden girmiş insanlar hala anlayabilmiş değilim. Evet, şuradan. Şuradan güzel. Evet, buradan da bu kadar şimdilik. Sak- Sacré-Cœur Bazilikası da böyleydi.
Muhtemelen en sonunda bir tane büyük atacaklar. Ben kapatırım, kesin o zaman atarlar onu. Bu arada yarın sabah Paris'ten ayrılıyoruz. Erkende. Saat altı gibi. Stuttgart'a geçeceğiz. Bitmiyor. Coştular lan bunlar. Hop. Mısır patlar diyor. Oo, kaç dakika oldu? yirmi dakikadır falan sürekli hiç durmadan patladı. Bu sefer bitti galiba. Gerçi üçüncü seferdir bitti diyorum, bitmiyor. Yok, bu sefer bitti. Ah, artık Stuttgart'tan görüşürüz. Paris'ten bu kadar. Fransızca bye bye ne demek acaba? Neyse, bye bye Paris.